Ve beklenen oldu. Kulüplerin isteği gerçekleşti. Gündem Futbol'dan tüm takım taraftarlarına selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi tüm takımlar diyorum çünkü tüm takımları ilgilendirecek bir gelişme yaşandı. Bu gelişmenin perde arkasında sizlerle paylaşacağım. Gerçi kulağınıza gelmiştir. Dün gece bir video yayınlamıştım. İlk gösterdiğiniz ilgiden ötürü de teşekkür ediyorum. Bugün Süper Kupa finali oynanılacak. Artı gelişmeler yaşanılacak derken Türkiye'nin futbol baronlarının hesap vereceği gün gelip çatacağına bahsetmiştim ki ilk defa böyle bir şey oldu. Yani Türk futbol tarihine baktığınız zaman bir kulübün başkanı veya iki kulübün başkanı istifaya çağırdı. Türkiye Futbol Federasyonu hep görmüşüzdür ama 17 kulübün birden çağırdığına hiçbir zaman tanıklık etmemiştik. Dün gece sizlere aktardığım video hayata geçti arkadaşlar. Ne demiştim? Kulüpler Birliği bir toplantı yaptı. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan memnuniyetsizliklerini dile getirdiler ve istifaya çağırdılar ve bu daveti onlara bildirmişlerdi. Absürt bulanlar olmuştu. Haydi hadi oradan diyenler de olmuştu. İşte biz de gazeteciyiz arkadaşlar. İşimizin doğası gereği yapıyoruz, takip ediyoruz ve topladığımız bilgileri de sizlere aktarıyoruz. Şimdi sizlerden de benim bir isteğim olsun. Madem tüm kulüp taraftarlarına sesleniyorum, kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri destekleyebilirsiniz. Bu da yapması zor olmasa gerek. Dört büyükleri ayrı ayrı işliyoruz. Onlarla ilgili gelişmeleri, hani gündem futbol, gündem Trabzonspor, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe diyerek ayırıyoruz ya, şimdi ayırmıyoruz. Şimdi tüm kulüpleri ilgilendirdiğinden dolayı bu gelişmeyi tüm kulüplere bağlı olarak aktarmaya çalışıyorum. Evet, gündemimizde Türkiye Futbol Federasyonu var ve federasyon bir karar aldı. Artık baskılara dayanamadı. Artık bu işi başaramıyor, yönetemeyeceğini anından ötürü daha ziyade kulüplerin baskısı yüzünden seçim kararı aldı. Seçim kararı da 18 Temmuz'da gerçekleşecek. Yine sezon bitiyor. Bu ayrıntıya dikkatinizi çekmek istiyorum. Sezonu tamamlayacaklar. Aslında Kulüpler Birliği'nin istediği sezonu tamamlamamasıydı. Fakat tamamlıyor arkadaşlar. Bu ayrıntıyı da ayrıca dikkate alın diyorum. Hani normalmiş gibi gelebilir size. Kulüpler Birliği'nin 17 üyesi, 17 kulüp ki alt liglerden de destek var. Futbol Federasyonu güveninin kalmadığını, çok yıpranıldığını ve futbolda yıprattığı düşüncesiyle bir karar almıştı ve erkenden, şimdiden federasyon istifaya davet etmişlerdi. Fakat federasyon bu kararı dikkate aldı. Almasına da seçim kararını 18 Temmuz tarihine aldı. Şimdi buradaki sıkıntı ne? Buradaki sıkıntı federasyonun şu andan itibaren istifa etmesiydi. Böyle bir beklenti vardı, böyle istek vardı. Fakat onlar kararını yaz dönemine erteledi. Yani alınacak olan bir karardı, beklenilen bir karardı. Dediğim gibi 17 kulüp hiçbir zaman bir araya gelip de böyle bir tarihsel olaya imza atmamıştı. Açık açık fikirlerini beyan ettiler ama tarih 18 Temmuz olarak belirlendi. Yani Futbol Federasyonu seçime gidiyor.
Gitmesi de gerekiyordu. Dediğim gibi hem futbolu hem de kendilerini çok yıpratmışlardı. Derken bu arada tarihin ileri tarihe alınması futbol severler tarafından veya kulüpler tarafından olumlu karşılanacağını düşünmüyorum. Yani bu tarihi daha erkene çekeceklerini düşünüyorum. Çünkü Kulüpler Birliği yine bastıracak o tarihi erkene aldırabilmek adına. Niye erkene aldırmak istiyorlar? Çünkü futbolda deprem var. Bu depremin temelinde de futbolu yönetenler var. Ve futbolu yönetenler o bombayı attıklarından dolayı pimi çekilmiş bombanın patladığını söyleyebiliriz. Yani Türk futbolunun kirlendiğini düşündüklerinden, yönetemediklerini, kirlettiklerini düşündüklerinden ötürü erken seçim kararı almaları istenmişti. Evet, Türk futboluyla ilgili durum bu. Futbol büyük bir kaosun eşiğinde ve yönetenler gerçekten kendileri kadar futbolu da çok yıprattılar. Ve en başta Fenerbahçe olmak üzere. Aslında bu süreç Fenerbahçe ile başlamış olan bir süreç değil. Bunu belirteyim. Tamamıyla Beşiktaş'la beraber başlamış. Beşiktaş'ın eski başkanını istifaya götürmüş, yıpratmış, etmiş, eylemiş ile başlayıp daha sonrasında Fenerbahçe'ye kadar uzanan ve özellikle dikkatinizi bir noktada toplamak istiyorum, çekmek istiyorum. Galatasaray'a fazlasıyla destek verdiği iddiaları vardı. Fazlasıyla destek verdi. Evet, her lider bir takım tutar. Bu başbakan olur, cumhurbaşkanı olur, bakanlar olur. Tutmasına tutarlar ama futbola bu kadar yansıtmazlar. Yani meslekleri icabı kalplerinde bir takım olsa dahi yönettikleri makamı bu denli yıpratamazlar. Yani duygularını eyleme geçiremezler. Geçirmemeleri gerekiyor. Demek ki 17 kulüp bu şekilde düşünmüş ki ben aslına bakarsanız geride kalan o kulüpleri merak ediyorum. Niye böyle düşünmediler diye. Yani 17 kulüpten bahsediyoruz. Süper Lig'de 20 kulüp var. Tamam, Galatasaray'ı biliyoruz bilmesine. Galatasaray işine bakıyor, işini yapıyor. Sağa sola bakmıyor ama şöyle bir durum ortaya çıktı. 17 kulüp istemiyor. İsteyen 3 kulüp hangi kulüpler? Tamam, Galatasaray olabilir de diğer 2 kulüp niye istemiyor? İşte bu soruyu sormak istedim. Merak da etmiyor değilim. Onlardan muhtemelen bir açıklaması olacaktır. Fakat dediğim gibi Türk futbolu hiçbir zaman, evet hep tartışılmıştır ama bu kadar, bu kadar kötü tartışılmamıştır. Bu denli çapta kendinden söz ettirmemiştir. Kaldı ki bundan sonraki süreçlerde Fenerbahçe ve diğer takımların muzdaripliğini de göz önüne alırsak gelinen noktada önce Fenerbahçe'nin başlatmış olduğu bir kampanya olduğunu belirtebiliriz ama daha öncesinde Beşiktaş'ta yükselen seslerin dikkate alınmadığını da atlamamamız gerekiyor. Ve Federasyonun Trabzonspor Başkanı'yla görüşmeleri oldu. Hadsizler diye de Trabzonların manşete taşıdığı, hatta benim de taşıdığım bir olay söz konusu olmuştu. Karşılıklı istifalar istemişti. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye Futbol Federasyonu bir kulübün başkanına istifa et çağrısında bulunuyor. Yani böyle bir telefon görüşmesi yapılıyor. Böyle bir trafik oluşuyor. Yani Bir bakıma da olmayacak duaya amin demek gibi bir şey. Hadlerini aştılar. Trabzonlarda hadsizler diye başlık attılar. Ben de o başlığı kendi YouTube videoma atmış bulundum ve Trabzon'la ilgili olan videoma, ama yine aynı noktaya geleceğim. Niye 18 Temmuz? Niye şimdi değil de 18 Temmuz? Bu konuda ciddi sıkıntıların söz konusu olacağı son günü bekliyorum arkadaşlar. Hakemler deyilmişken hakemler her zaman Türkiye Futbol Federasyonu'nun ipini çeken veya onları yücelten bölümü olmuştur. Merkez Hakem Kurulu. Fakat hakemler ön planda her zaman futbolun önünde yer almışlardır ki hani şöyle de bir cümle kurabiliriz. Özellikle bu sezon VAR'a çağrılan hakemlerin, çağrılmayan hakemler kendilerinden çok söz ettirmişlerdir. Bilhassa VAR olayı hani VAR'da yokmuş gibilerinden değerlendirmeler söz konusu olmuştur. Bir hakem VAR'a çağrıldıktan sonra yani kararını değiştirmeyen hakemle pek karşılaşmadık. Özellikle çağrılması tamam bu iş bitmiştir, bu karar verilecektir düşüncesi hakim olmuştur ki önemli olan çağrılması. Çağrılması gereken pozisyonlara çağırmadıklarına şahitlik etmişizdir ki hani bu anlamda hep şunu söylemişlerdir. Bir hakem alacaksınız, onu VAR hakemi olarak belirleyin diye. Maalesef Türk futbolunda bunlar konuşuluyor. Oldukça üzüntü verici gelişmeler ama bir bilgi daha verip bu kararı Türkiye Futbol Federasyonu alırken kulüplerin düşüncesini FIFA'ya da yansıttı ve FIFA'nın da bastırarak aldığından söz edebiliriz. Dediğim gibi tartışmaların boyutu bundan sonraki zaman diliminde niye şimdi değil de 18 Temmuz'a alındı ve futbolun bu son düzlüğüne girmişken bu sona doğru gidilirken daha çok feryatların kopacağını ve seslerin yükseleceğinden söz edebiliriz. Edeceğiz de arkadaşlar ve tarihi daha erkene de çekme pozisyonları söz konusu olacağından bahsederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.